Kılmayıp evladına namazı emrettiği bir şey yok. Biliyorsunuz zaten olacak bir şey değil. Yani çocuklarınıza yedi yaş, çocuklarınız yedi yaşına geldiği zaman emredin buyurması bizim bu terbiyeyi küçük yaştan itibaren verecek olursak ancak başarılı olacağımızı gösteriyor. Adam dünyayı kazanmış, hala kazanmaya devam ediyor. Hasta, hastalığını tedavi ettirecek vakit bulamıyor işten güçten. Ama evlatları kendisine akıl hastalığı var babamız gerekli şey. Rol modeli olarak annelerin ve babaların babaların. Dolayısıyla biz nasıl davranır?
Allahu limen hamide. Allahu Ekber.
Oğlanı evlendirdik, kızı evlendirdik. Her birisine birer tane daire verdik. Daha ne yapalım?
Ortadan tutalım artık, şey yapmayalım, bekleyelim. Bekleyelim, şöyle ortadan. Hadi bakalım.
Hangi cami?
Biz Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak Gedik Ahmet Paşa'nın vakfiyesine belirtilen e, imarette dağıtılan yemeklerin yeniden ihyası için burada yaklaşık bir yıldır aynı işi yapmaya çalışıyoruz. E, Ramazan boyunca burada e, her gün bin kişilik iftar yemeğimizi verdik. E, Ramazan'dan sonra da her hafta Cuma günü yine Cuma namazı çıkışı yine bin kişilik yemeği dağıtmaya devam ediyoruz. Bu yıl sonuna kadar devam edecek. Bu vakfiyede belirtilen, yani Gedik Ahmet Paşa'nın vakfiyesinde belirtilen e, şartların yerine getirmesiyle alakalı bir olaydır. Bütün e, buradan geçen e, misafirlerimiz, yolcular hepsi buradan yararlanmaktadır. Kimse herhangi adını, soyadını, dinini, ırkını sormadan herkes bu, bizim bu yemekten yer. Burası Halil İbrahim sofrası gibi bir yer.